Arkadaşlar merhaba. Bugüne kadar hep ArcGIS programı ve GPS harita yükleme ile ilgili videolar paylaştım. Bir de kendi genel müdürlüğümüze ait uygulamalarla ilgili paylaşım yapmak istiyorum. Öncelikle size kurumsal portalı tanıtmak istiyorum. Kurumsal portal şurada OGM sitesinde sağ tarafta kurumsal giriş diye bir linkimiz var. Oraya klikliyoruz, tıklıyoruz. Ben de direkt açıldı. Açılmasının sebebi kapatmamışım oturumu, o nedenle. Siz açmaya kalktığınızda sizden kullanıcı adınızı ve şifrenizi isteyecek. Oraya OGM.com.tr uzantılı kullanıcı adınızı, kişisel ve şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi kurumsal portalımızda yaşamdan ilgili birkaç örneğimiz var. İşte ipuçları var, bilgisayarla ilgili, internetle ilgili. Bunun dışında nelerimiz var? Kurumsal e-postamız var, kurumsal uygulamalarla ilgili. İşte memur bordromuz, döner sermaye bordrosu, EBYS, elektronik belge yönetim sistemi ile ilgili linkimiz, kurumsal kaynak planlama ile ilgili, personel haberleri ve yardım masası. Bu yardım masası bilgisayarınızda veya internetle ilgili bir probleminiz olduğunda yardım masasına kliklediğinizde burada gerekli sorununuzu iletip yanıt alabiliyorsunuz. Bunun dışında nelerimiz var? OGM rehberimiz var. Eğitimlerin adı altında burada ArcGIS eğitim notları var. E-imza ile ilgili linkimiz var. E-imzanın kurulumu. Şu anda genel müdürlüğümüz e-imzaya geçti. Daire başkanlığımız falan. 6. aydan sonra tüm bölge müdürlüklerimiz e-imzaya geçecekler. Elektronik belge yönetim sistemi kullanmaya başlayacaklar. Altında Exchange Outlook kurulumumuz var. Gmail, Hotmail kurulumumuz. Outlook'la ilgili e-postaların yedeklenmesi, Lions kurulumu, işte formlar, politikamız, işte forumlar, genel forum, duyurularımız, toplum yararına çalışma, muhasebe uygulama tahtası ve diğerleriyle ilgili. Sağ tarafa da baktığımızda, giriş yaptığımızda işte kendimizin fotoğrafının olduğu şey, üye bölümü, burada işte profilim, burada kişisel bilgilerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Profilime girdiğimizde Gördüğünüz gibi işte kendinizle ilgili bilgiler var burada. Burada işte genel bakış, kendinizle ilgili bilgiler, nelerin sormasını istediğiniz, bununla ilgili kuruluş, içerik. Eğer bu bilgilere girdiyseniz bakın kuruluşa girdim. Orada benimle ilgili özgeçmiş çıktı. İçeriye giriyorum. Yani bir bakıma bu kişisel bir ne diyelim size artık bir adresiniz gibi, bir web adresi gibi bir şey oluyor. Yani bir bakıma web günlüğünüz. Tekrar deminki yerimize dönelim. Şimdi sağ tarafta onun dışında kurumsal uygulamalarımız var. Ağaçlandırma bilgi sistemimiz, bilgi edinme, arıza formu, bilgi sistemi, dosya arşivlerimiz var. Dosya arşivlerimizde işte inceleme, soruşturma, aradığınız konular burada bulabilirsiniz. Kurumsal bilgi, hizmet içi eğitim programı, faaliyet raporları, diğer dosya paylaşımlarımız burada, dokümanlarımız burada, güncel dokümanlarımız. Fidanlık bilgi sistemi, Geoportal. Geoportalı duymuşsunuzdur. Burada tüm katmanların bulunduğu bir portal uygulaması bu. Burada tüm katmanlarınız, yol katmanınız, meşler haritanız, diğer katmanlar bulunuyor. Bununla ilgili de bir video hazırlayacağım, eğitim videosu. Geodatamız var. Grafik raporlama, kar derinliği, kimlik paylaşım sistemimiz, orman ekosisteminin izlenmesiyle ilgili bir linkimiz, orman izinleri takibi, orman kadastro bilgi sistemi, orman yangın orköy bilgi sistemi, taşınırlar, TÜBİS, yangın yönetim sistemi ve yardım masası. Veri girişlerinde ise e-bütçe, makine ile ilgili makine işletme ve yedek parçalarımız var. Faydalı linklerde devlet teşkilatı veri tabanımız var. Bakanlık kimlik paylaşımı ve uzaktan eğitim portalımız var. Diğer yere geldiğimizde kurumsal duyurularda işte kurumsal duyurular kısmımız var. Burada da forumlar var. Arkadaşların paylaşmak istediği şeyler. Örneğin ben burada işte genelde burada paylaşıyorum yaptığım şeyleri. Veya diğer arkadaşların bir bakıma burası forum şeyi, gerek sorunlarınızı gerek paylaşımlarınızı burada yapabiliyorsunuz. Eğitimler. Benim bu konuyla ilgili bu kadar bilgi vermek istedim. Kurumsal portal bizim portalımız. Yani bu portalı bütün sorunlarınızda, bütün işlerinizde kullanabilirsiniz. Özellikle bu forum kısmına bekliyorum hepinizi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.